Ay, çok güzel bir fotoğrafmış bu.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Biz burada uyuyabiliriz.
Bugün yirmi dört saat ormanda bu küçük evde kalacağız.
Tamam. Ben de şurada uyuyorum tamam.
İşte ormandaki.
Dilara geldi.
Şimdi burada kalıyoruz. Şunları kurmamız lazım. Kuralım şunları.
Yalnız biz burada üç kişi zar zor kalıyoruz. Zaten biz burayı sadece beş günlüğüne, ay üç günlüğüne kiraladık.
Kiraladık mı gerçekten?
Sonra gideceğiz.
Arkadaşlar yirmi dört saat ormanda kaldığımız için yani sadece o kadar kalacağız burada. yirmi dört saat sizin için burada kalıyoruz. Tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Osuruk Baran.
Arkadaşlar arkadaşım da sesi.
Şu an uyuyoruz.
Ya ben uyarken burada çocuklar çekin siz. Ya ben sadece uyuyacağım. Ben de bir şey. Ben burada uyuyorum. Maymun.
Oldu.
<laughs> Ejder meyvesi. Şimdi bunu iki tane meyveyle karıştırayım. Şimdi ejder meyvesi. Ejder meyvesi. Ya nasıl ejder meyvesi? Değil mi? Yiyemedim ejder meyvesini. Yiyeyim.
Evet.
Bunu yiyeceğim.
Şimdi bakalım.
Diğer ejder meyvesini de yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. O kadar.
Hmm.
Avokado sevmem.
Bunları bırakalım.
Avokado yemeyeceğim.